Danıştay'ın İstanbul Sözleşmesi ile ilgili aldığı karar hem A K P'ye hem Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine neden oy vermemem gerektiğine dair bugünkü sebebimi oluşturuyor. İstanbul Sözleşmesi İstanbul'da imzalanmış, Türkiye'de imzalanmış bir sözleşme. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onaylanmış bir sözleşme. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onaylanırken A K P'de dahil mecliste bulunan bütün partiler tarafından oy birliğiyle onaylanmış bir sözleşme. Ama Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde bir kişi Cumhurbaşkanı bir kararnameyle, bir cümleyle İstanbul Sözleşmesi'nden çekiliyoruz dedi seksen beş milyon adına. Oysa demokratik çoğulcu bir sistemde e, ortak akılla beraber bütün halkın bütün kesimlerinin temsil edildiği mecliste ortak bir iradeyle alınan karar ortak bir iradeyle tekrar e, yenilenmeli ya da çekilme kararı ise çekilmeli. Dolayısıyla A K P'ye bu bağlamda oy vermemenin bir sebebi, bir de işin bir boyutu e, bir algı yaratılıyor. İşte Cumhurbaşkanı da bunu söylemişti. İstanbul Sözleşmesi'ne ihtiyacımız yok. Biz kendi şeyimizi çıkartabiliriz. Kadınlarımızı biz koruyamıyor muyuz? Gerekirse Ankara Sözleşmesi yaparız demişti. Nerede Ankara Sözleşmesi mesela? E, ortada şöyle bir sorun var. İstanbul Sözleşmesi neden önemli? Şunun için. Çünkü İstanbul Sözleşmesi'nin temelinde e, töre, aile, işte kravat taktı gibi iyi hal indirimleri kesinlikle uygulanmıyor. Bu açıdan çok önemli. Yani kadına şiddet uygulayan bir bireye karşı hiçbir şekilde ceza indirimi uygulanmıyor. Bu konuda çok katı. E şimdi peki İstanbul Sözleşmesi'nden çekildik. Mesela neden kadına şiddet uygulayana karşı ceza indirimi uygulanıyor? Hani niye öyle bir şey çıkartmıyoruz? Ceza indirimi uygulanmasın mesela. Hani İstanbul Sözleşmesi değil ama adı Ankara Sözleşmesi olsun da kadına şiddet uygulayanlara karşı ağır yaptırımlar olsun ve bunun, bu cezaların indirimi olmasın. A K P'ye oy vermemek için bugün İstanbul Sözleşmesi ile ilgili karar yeterli bir sebep.